Balta balta vur vur, odunları kır kır, doldur doldur küfeye, hadi yükle eşeğe. Balta balta vur vur, odunları kır kır, doldur doldur küfeye, hadi yükle eşeğe. Ai ai eşek, sırtındaki yükle, sana yardım ederim, seni hafifleterim. Ai ai eşek, sırtındaki yükle, sana yardım ederim, seni hafifleterim. Balta balta, balta balta, balta balta, balta balta, bir balta, iki balta, üç balta, dört balta, beş balta, dur balta. Balta balta vur vur, odunları kır kır, doldur doldur küfeye, hadi yükle eşeğe. Balta balta vur vur, odunları kır kır, doldur doldur küfeye, hadi yükle eşeğe. Ai ai eşek, sırtındaki yükle, sana yardım ederim, seni hafifleterim. Ai ai eşek, sırtındaki yükle, sana yardım ederim, seni hafifleterim. Balta balta, balta balta, balta balta, balta balta, bir balta, iki balta, üç balta, dört balta, beş balta, dur balta.